Maç saati yaklaştıkça heyecan giderek artıyor. Taraftarlar tribünleri doldurdu ve tezahüratlara başladı. Güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Acaba bu mücadelenin sonunda kazanan kim olacak? Değerli seyirciler, bugün Chobani Stadyumunda oynanacak mücadelenin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ve maç başladı, iyi seyirler. Topla birlikte ceza sahasına doğru ilerlemek istiyor. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Vuracak gibi. Kaleci çıkardı. Rakip ilk isabetli şutunu erkenden buluyor ama kaleci dikkatli.
Henüz ilk dakikalarda çok önemli bir pozisyon buldular. Vuruş kalitesi de gayet iyiydi. Ama böyle bir kaleciyi mağlup etmek hiç kolay değil.
Nefis bir ara top gönderiyor. Ve top ağlara gidiyor. Çok erken bir golle rakibin dengesini bozuyorlar.
Gole bir kez daha bakalım mı? Gördüğünüz gibi çok güzel bir ara pası gönderiyor. Daha sonra topla buluşan oyuncuysa kalecinin dibinden gayet rahat bir vuruşla golünü atıyor.
Hakemin düdüğüyle oyun tekrar başlıyor. Fenerbahçe rakibine karşılık vermeye çalışacak. Marco Asensio. Ve Fenerbahçe kanatta bir fırsat yakaladı. Kaleci iyi pozisyon aldı ve topun kontrolünü sağladı. Dominguez. İyi bir yerde araya girdi ve şimdi atak şansı olabilir. Mükemmel bir müdahaleyle topu takımına kazandırıyor. Şimdi tehlikeyi büyütebilir. İsmail Yüksek. Etrafında pas opsiyonları var. Kritik bir pas gönderiyor. Ve bu topa geçit vermedi. Ceza sahasında rakibine göz açtırmadı. Gibbs White. Gibbs White. Nelson Semedo. İsmail Yüksek. Anderson Talisca. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Anderson Talisca topu alıyor. Kendi ceza alanında etkili bir müdahale yaptı. Gibbs White. Dominguez. Bir gol öndeler ve acele etmeden paslaşıyorlar. Ve top rakibin kontrolünden çıkıyor. Rakip pres yapmaya başladı.
Gibbs White. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Müsait pozisyon. Şut için fırsatı sürüyor. Ve bu şutla kaleciyi mağlup edemiyor. Nelson Semedo. Nelson Semedo. Anderson Talisca. Fenerbahçe kanattan hücum şansı yakaladı. Kerem Aktürkoğlu. Ve top ağlara gidiyor. Fenerbahçe karşılaşmada beraberlik golünü buluyor.
Gördüğünüz gibi çok doğru bir yerde duruyor ve yakın mesafeden kendisi için kolay denilebilecek bir vuruşla topu ağlara gönderiyor. Teknik direktör de kenarda beraberlik golünün sevincini yaşıyor. Takımının mücadelesini takdir ediyor.
Ve hakem Chobani Stadyumunda ilk yarıyı bitiriyor. İlk yarıdaki performansıyla takımına önemli katkı verdiğini söyleyebiliriz bence.
İlk yarıda azimli bir oyun sergiledi ve devre arasından hemen önce skoru eşitleyen golü attı. İkinci yarıya da moralli başlayacaklar.
Chobani Stadyumunda hakem ikinci yarının ilk düdüğünü çalıyor. Guendouzi. Rakibe müdahalesi başarılı. Etkili bir pas olabilir. Hudson-Odoi. Ve bu top az farkla yandan dışarı çıkıyor. Biraz daha içeri vursa bu sert şutun gol olması neredeyse kesindi. Nelson Semedo. İsmail Yüksek.
Güzel yere gönderdi. Yakın mesafeden yaptığı sert vuruş isabetli olmuyor. Bu tür fırsatları iyi değerlendirmek gerekir. Murillo.
Değerli seyirciler, karşılaşma sırasında oyunun gidişatını olumsuz etkileyebilecek düdük gibi dikkat dağıtıcı unsurların kullanılmasının sakıncalı olduğunu hatırlatır, iyi seyirler dileriz.
Gibbs White. Hudson-Odoi. Gibbs White. Ceza sahası içinde topu kapmayı başardı. Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor. Levent Mercan. Hücum bölgesinde çoğalmaya çalışıyorlar. Dominguez. Topu gerçekten iyi saklıyor. Topu saklamaya çalıştı fakat rakibe kaptırdı. Bakalım kontratağı başlatabilecekler mi? Ve rakip takım topu kazanıyor. Topu iyi yere doğru havalandırdı. Bu kornerden tehlike yaratabilirler. Ceza sahasının içine doğru. Kaleye yakından sert bir vuruş yapıyor ama isabetli olmuyor.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Mutlak fırsatı böylelikle kaçırıyor.
Çıkan oyuncu 5 numara İsmail. Oyuna giren 8 numara N'Golo Kante.
Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi. Levent Mercan. Skriniar. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Şimdi beraberliği bozabilir. Ve top ağlarda. Maçta yeniden öne geçiyorlar.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Aradan bu pası çok iyi görmüş. Arkadaşı offside çizgisinin tam üzerinde. Ardından golü atan oyuncunun kaleciyle karşı karşıya pozisyonda tüm gücüyle nasıl vurduğunu görüyor musunuz? Enfes bir son vuruş.
Konuk takımın golü 34 numara Ola Aina.
Çok kritik bir dakikada gol atarak öne geçiyorlar. Guendouzi. Oosterwolde. Kante. Skriniar. Nelson Semedo. Fred. Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor. Mücadelenin son 5 dakikasına girerken takımlardan biri sadece bir farklı önde. Fred. Oosterwolde. Oosterwolde. Topu alan Oosterwolde. Ve rakibine topu kaybettiriyor. Endoy. Endoy. Bu arada maçın duraklama süresi 2 dakika olarak belirleniyor. Dominguez. Ve hakem maçın son düdüğünü çalıyor. Nottingham Forest sahadan galibiyetle ayrılan takım oluyor.
Son derece çekişmeli geçen bu karşılaşmada bir farkla galip gelmeyi başardılar.
Evet, bugün kendisinden gerçekten iyi bir performans izledik.
Evet, bugün güzel bir oyun sergileyerek sahanın iyilerinden biri olmayı başardı. Galibiyette de payının olduğunu söyleyebiliriz.